Halacığım ne yaptın sen? Deli olduk.
Biraz da siz deli olun.
Bana bak cüce, bir çakarım şimdi sana, aklımızı aldın.
Çıksın lan, ben sizinle konuşacağım.
Siz dükkana geçin, biz birazdan geliriz.
Feridun amca ne dükkanı ya?
Geçin dükkana ya, geleceğiz.
Hesaplaşacağız seninle.
Aferin.
Gerçekten mi?
He. Bir kerelik evet, ikinci hayır.
Tamam.
Sen Dunganga'yı biliyor musun?
Dunganga ve
Benim 30 yıldır peşinden koşup da yakalayamadığım bir suçlu. Suçu ne biliyor musun? Evden kaçan çocukları kaçırmak.
çok mu yaşlı?
Yani 150 yaşında.
Kaçırıp ne yapıyor?
Yani sana ben şimdi onu söylersem sen akşam uyuyamazsın sonra.
Ben bir kerelik yaptım zaten.
Söz mü?
Söz.
Şimdi konumuza gelelim. Sen bu inisiyatifi ele aldığın için harika, çok güzel oldu.
Efendim?
Yani sen bunu yapmasaydın bunların aklı başına gelmeyecekti.
Ben de tam böyle düşünüyorum.
Ben de senden aynı fikirdeyim.
Gurur duyarım.
Onlardan kaçıp benim yanıma geldiğin için ben de senden gurur duyuyorum.
Şimdi ne yapıyoruz? Plan kuralım.
Hazırlanalım aslanım.
Her zaman.
Gazamız mübarek olsun.
Bayramımız mübarek olsun.
Nerede Kaan?
Sakin oğlum, sakin.
Ne sakini, Kaan nerede?
Sakin lan.
İçeride mi?
Sakin oğlum, sakin.
Kaan!
Nerede?
Mert. İçeri girsin.
Tamam baba.
Sizler de içeri girin.
Gelin gençler.
Ne oldu?
Bu geceyi Kaan'ın isteklerine göre geçirirseniz ortaya çıkacak.
Ha, yoksa çıkmayacak mı?
Tamam, ne istiyor ki bizden?
Sizi görebileceği bir yere saklandı. Sizi bir arada görmek istiyor.
Nasıl?
Yani ne bileyim içeri girersiniz, masada böyle yan yana falan oturursunuz. O gelecek, konuşacak. Paşamın direktiflerini dinleyeceksiniz.
Çocuğun eline maskara olduk.
Ha. <laughs> İstersen bu söylediğini ona ileteyim mi?
Ya ben oğlumu görmek istiyorum.
Bak kızım, bu meseleyi bu kadar büyütmeyin. Çocuğum mocum diyerek de ağlayıp durmayın. Çocuğa da kızmayın. Hani böyle tatlılıkla konuşun ki çocuğun gözünde bu mesele büyümesin. Bir daha da böyle bir yere gitmesin. Böyle bir şey de yapmasın. Tamam. Hadi geçin içeri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.